Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Bayağı değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar köprüde duracağız. Gelenlere gelenlere arkadaşlar zıplayacağız. Vuranlar vurulacak. Vurmayanlar vurmayacak arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. İnşallah güzel bir şey olur arkadaşlar. Ben burada motorumu atayım. Ben silah da almayacağım arkadaşlar. Saçma bir şey yapacağım. Sonra da altı almak istiyorum arkadaşlar. Yani ben bu köprüden gezeceğim. Hop. Ben bir şey bu motor nasıl burası? Aha işte ilerle ilerle. Düşmek istemiyorum. Arkadaşlar gördünüz, ben bir şey demiyorum. Nasıl yaptım gördünüz. Ama düştük. Arkadaşlar çok kötü oldu yani. Motor değil de bunu koysak acaba. Nasıl olur lan? Vallahi iyi olur. Ve zıplıyorlar, vurmuyorlar falan, onları o çok çok görmüş. Görmüşlerini çok yaptım. Ben gerçeğini yaptım. Ama diyecekler yok. Arkadaşlar az önce deneme yaptım, bir Türk vardı. Hadi adama zıpladım. Adam ben vurmadı. Dedi ben mi kaçtım dedim. Evet. De, dedim ki videodayım dedi. Tamam. Dedim ki e, bekleyin bir otuz kişi kalsın öyle öldürün. otuz kişi kaldılar. otuz kişi otuz kişi kalmadan beni vurdular arkadaşlar. Sonra hem dedim kuzenlerim gelecek bekleyin. Dedim arkadaşlar kuzenlerim gel, başkaları geldi tabii, bir şa- şansıma bir Türk geldi. Ne oldu lan, kuzenlerim geldi işte dedim. Dedi, dedik tamam abi boş ver, kafayı takma dedi, gitti vallahi arkadaşlar. Çok saçma bir şey oldu. Diye kuzenler dedim kuzenlerim gelecek bekleyin dedi. De gelsin de gelsinler dedi. Dört kişi de geldi. O bu.
Bizim bota. Belki birleşimiz olsun. Botçuk gel. Gel pisi pisi pisi. Gel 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 gel. Bot nasıl çalır? Botçuk gel. Botçuk gel. Botçuk neredesin? Bot gitti. Aldım bot yumrukla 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 öldüreceğiz arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Silahım olmadan bot öldürdüm. Tamam, bu kıyafeti giydi. Tamam. Şimdi bunu kapatıyoruz arkadaşlar. İlerliyoruz. Şimdi gel açacağız. Tamam, çekti böyle yapayım. Şimdi bunu arkamıza koyacağız arkadaşlar. Adamlar gelse falan bana sıkmasın diye. Arkadaşlar zıpla yani sıkarlarsa hemen silah çekeceğiz. Biz onları tarayacağız arkadaşlar. Kadar basit yani arkadaşlar. Zıplayayım. Bot belki bir içecek misin ya? Hemen arkadaşlar. Dur, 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 dur. Yine artı alacağız arkadaşlar. Biz böyle saklan bunu. Az önceki arkadaşlar ben artı aldım. Şansım fazlaydı. Dur hele. Şimdi buraya çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz valla. Ben hemen buraya atarım arkadaşlar. Beklerim. Evet. Ya da boşverelim. Dur bir dakika. Ee, arkadaşlar alanı bence buraya vermeyecek diye düşünüyorum. Ne var diye. Evet, işte. Silah sesleri geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk defa alanı o tarafa doğru veriyor. Yok mu lan bir tane Thomas çalışımız? Çok güzel arkadaşlar. Bir pusu yapacağım. Ee, arkadaşlar burası sayılmıyor. Bu arada alan bu tarafa verdi. Burada belki sayılır, belki alan burada belki. Ama tam ne verir bilmiyorum. Bir bot daha. Bot bile fark etmiyor. Bota bak bota. Bot gel lan. Bot çok gel. Allah kendine var lan. Mermini harcama. Bot ile. Arkadaşlar görüyorsunuz bot ile. Arkadaşlar bir ben bile açamadım, bot açmış lan. Botu bile yaptılar, yok artık. Bot arkaya doğru sıkıyor. Bu ne saçmalık. Ben böyle saçmalık görmedim. Oyun şikayet, oyuna şikayet edeceğim. Nasıl saçmalık. Çok saçma arkadaşlar. Bot arkaya doğru sıkar mı? Ben bir sollayın söyleyin arkadaşlar. Ne olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Yeni mod mu? Bir kusacak. Tabii. Etraf. Ne yapacağız tabii? Bot gibi sıkacağız arkadaşlar. Keşke doğru. Tabii arkadaşlar. Tamam, biz o zaman adam gelir gelmez silah çekeceğiz. Da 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 da. Ne yapıyorum arkadaşlar? Tamam. Taraftan gelirlerse arkadaşlar zıplayacağım. Ama bu taraftan gelirlerse vuracağım arkadaşlar. Yani size söyleyeyim. Bak kimler gelecek. Bekle. Arkadaşlar bir, bir arkadaşım benim bunun altına girmiş. Bunun altına girmeyi bilenler varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bak mı girmiş, nasıl girmiş bilmiyorum. Bunun altında arkadaşlar kalkmış yürümüş. Yürüye adamlar çıldırmış. Üste bakmış yok. Alta bakmış yok. Üste çıkmış tam yok. Ne yapsalar yok. Sonra en alta inmiş yok. Bak bu köprünün altı yok demişler ya. Böyle. Bunlar nerede lan?
Demiş. En sonunda arkadaşlar adam gelmiş buraya. Bak buraya gelmiş. Adam gelmiş buraya. Bu da bekliyor. Buraya gelmiş. Bu da bekliyor arkadaşlar böyle. Etrafa bakıyor böyle. Demiş tamam abla, arkadaşım oradan taramadım arkadaşlar. Adam orada bir önledi. Arkadaşım da beş otuz gün bu ban yemedim arkadaşlar. Bir ay ban yemedim. Bir ay. Bir hafta falan değil abi, bir ay. Bir ay. Koskocaman bir ay. Bir ay ban yiyenler var mıdır arkadaşlar? Varlarsa söylesinler. Bütün arkadaşlarını çağırmış, demiş ki e, bizim herkes bunu ban versin. Buna ban versin. Dört kişi gelmiş. Dört kişi ban verince bir de e, başka arkadaşlarını da çağırmış. Oyunda de, olmayan arkadaşlarını da çağırmış. Ailesini vermiş. Ailesinde de bağlanmış. Çok güzel. Tam de, dedi ki beni on on kişi banlamış. dört oradan desek sekiz, yani bayağı kişi banlamış arkadaşım. Arkadaşım oradan bir sinir olmamışım arkadaşlar. Bir sinir olmuş, bir sinir olmuş var ya. Adamın hesabında Firavun var, kuzgun seti var. Maskara var. Sonra şöyle şey var. Nedir? Etnik. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Unuttum. Ee, şey şey. Ha, mum seti. Mum setini unuttum ya. Onların hepsi gitti arkadaşlar. Ben arkadaşlar siz bağ bağlı yapmayın. Siz de başınıza böyle gelmesin arkadaşlar. Size söyleyeyim arkadaşlar. Sizin iyiliğinizi istiyorum. Lütfen böyle bağlar yapmayın. Bağlar. Hem bizim için iyi olur hem de sizin için iyi olur arkadaşlar. Şimdi ben şimdi burada bir ban yap, ba bağ yaptılar ya da bu üstüne çıkanlar arkadaşlar hemen banlıyorum ben. Bu banlan, banlanacak bir baksa banlarım ben. Bu da buna banlanacak bak değil de şeydir. Ben yine de banlıyorum arkadaşlar. Sinir oluyorum. Yani bakalım ban, banımız gerçekleşiyor mu bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Onu da haber vermiyorlar. Bir türlü adam da gelmedi <laughs> buraya. Arkadaşlar biz böyle sohbet ediyoruz. Yani arkadaşlar ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Yani bağ yapmayın lütfen. Bağ yapmayın ya da böyle tanıdığı birisiyle konuşmayın. Oyunda birlikte girip e, sava öldürmemezlik yapmayın. Yani birlikte girseniz bile öldürün arkadaşlar. Arkadaş olsanız bile, aynı oyuna girseniz bile öldürün arkadaşlar.
Lütfen arkadaşlar. Yani siz ban yemeyin. Hiçbir zaman ban yemeyin. Yani aynı te tesadüfen aynı oyuna gelseniz bile arkadaşlar öldürün. Hiç bayılttık mı değil. Arkadaşımız değil. Kurtardılar mı? Hemen öldürün arkadaşlar. Kurtarmasına izin vermeyin. Öldürün arkadaşlar gitsin. Öldürün gitsin arkadaşlar. Öldürmezseniz arkadaşlar ban, ban yersiniz. Yani ban yemek istemiyorsanız ben hiçbir arkadaşımla aynı oyuna girmemişim. Gitsem bile öldürürüm arkadaşlar kesinlikle. Yani haberiniz olsun yani arkadaşlar. Ee, ama arkadaşlar böyle şeyde oda katlarına falan girip orada e, arkadaşlık yapabilirsiniz. Oda katlarına falan ban yemiyorsunuz. Bunu bilenler vardır. Oda katlarında ban yemiyorlar. Sana söyleyeyim, söyleyeyim arkadaşlar. Oda kartlarınızı yapabilirsiniz. Oda kartlarında hiçbir zaman ban yemiyorsunuz. Buggy sandım mı? Uçak yine düşüyor boşuna ya benden uçak. İstiyorsanız ben gidiklerimi yapayım. Buraya kimse gelmeyecek. Gidelim. Acaba denizlere mi gitsek? Buraya kadar gelir miyiz? Geliriz. Bakalım deneyelim. Arkadaşlar bu elde böyle bir şey yaptık yani. Durun izleyin arkadaşlar. Mesela bot alacaktım. Ben burada motor buldum. Takip mi lan şimdi size? Hı? Evet arkadaşlar usta su usta sürücü. Muhammed Muhammed abi sürücü usta sürücü demedim. Usta pro sürücü dedim. Önüme bakmıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar olsa bile önüne bakmayın. Adam sana verir. Adam size hızlı çarparsa diyor. İki oluyorsunuz. Canınız gidiyor.
Sürmeyin. Önünüze bakın. Notunuzu sürün arkadaşlar. Size verdiğim tavsiyelerin hepsini böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu tavsiyelere uyun. Arkadaşlar arkadaşlar beni çok memnun edersiniz. Gördüm onu. Ama bomba düşecek, ben hala burada dans ediyorum. Bakın bir hasar almadım. Çok fazla. Arkadaşlar görüyorsunuz bir iyi. Bir eleğim var. Başka eleğim yok. İşte ben bu arabayı bırakacağım, gideceğim oradaki ikili motoru alacağım, geleceğim ya. Motoru hiç istemiyorum. Usta sürücünüz gitti arkadaşlar. Oyundan çıktı. Can gider mi? Niye gitmedi? Şimdi çek motorumuzu binek ve Arkadaşlar benim hayatımda. Evet. Evet. Arkadaşlar siz merak etmeyin, bu değil. Bunu sanmayın. Ben bir tane dağlık alan ama uçacağım. Evet. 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 Ben az arkadaşlar. Drop var. Drop'a giderim ben. Silahım yok. Silahım yok. Drop'a gideceğim. Bunlar bana sıkmasınlar, sıkmayın, sıkmayın. Hakikaten abicim sıkmayın ya. Bak arkadaşlar bir planım var. O benim için oy. Nefes alabilirim. Sıksınlar. Oo, bomba attılarına göre tehlikeli. Demir bomba düştü.
Ne? Çok güzel. T S oyunu aldık lan. Bir geldik arkadaşlar. Bakın de iyi olsun inşallah. Ama bir şey basmasa ayıp olur. Bir şey basmasa ayıp olur bana. Yani büyük bir ayıp olur. Arkadaşlar bir şey bu balla bakıyorum. Allah ya bismillah. Bak ne olacak. Adamları gördü. Tarıyoruz. Arkadaşlar karşımdaki adam bot değil. Kanka aklımda bir şey var. Tamam dur. Arkadaşlar.
Arkadaşlar alan orada, tamam, çok güzel. Tamam. Adamlar var. Bu adam arkadaşlar alır mı? Alırsın diye alırsın alırsın. Önce ben buradaki botu önce ben ben buradaki botu alırım. Gel gel devam et. Bot değilmiş arkadaşlar. Gerçek adammış, haberiniz olsun. Ben bot sandım arkadaşlar. Gel bot sandım. Neyse söyleyeyim. Adam adam karar tamam. Ne yapayım ya? Ben kendi kendime yemin ederim lan. Dur lan. Dur lan. Dur lan, dur dur. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hmm, üç numara dört numarayı kurtarıyor. Görüşürüz arkadaşlar.